Merhaba küçük çocuk. Herkes bize burada küçük çocuk diyor. Ee, merhaba. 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 Niye yaklaşıyorsunuz sorabilir miyim? Ah. Hmm. Bunun için. Ha. Ah, bu ne böyle? Ah. Ah. İşte böyle. Ona şu kıyafetlerini giydireceğim. Tamamdır. Ne güzel çocuklar. İyi ki çocuklar var. Böylece hemen kanıp bize yardımcı olabiliyorlar. Diziye bakayım. Yeni çocuklar mı geldi? Hmm. Diğer çocukları ben henüz izine gönderdim. İyi olabilir. Hep beraber çalışıyorlar arkadaş ya. Ne kadar kötü ki. Şu kızın iyi çalışmayacağından eminim. Bilmem ama tam aşçı tipi var. Hmm, deneyelim. Bu aşçı olmasın ya. Kıyafetleri giderken verirsin. Evet, bu kız bizde kalacak. İş yerinden yalnızca bu küçük kız kaldı. Onunla ne yapacağımızı biliyorsun değil mi? Evet. Evet kızı. Birazdan onu oraya götür. Şunu söndürelim. Biraz ısındı. Daha sonra yeniden açtırırız ve görünür görür. Kızı soğuk odaya kapadım. Evet, artık uyansa bile bizi göremeyecek. Çok iyi bir iş yaptı. Tebrikler.
Pekala, siz çok iyi iş bulacaksınız. Ne oluyor? Yok bir şey, sadece burada çalışacaksınız. K- kıyafetlerimiz nerede? K- kıyafetler. Hepsi burada. Kıyafetlerimiz. Ne oluyor? Siz çalışırken kendi kıyafetlerinizi kalamazsınız. Kıyafetlerinizi pislenmesini pek istemezsiniz sanırım. Bu adam da kim? Evet, henüz kim olduğumu bilmiyorsunuz. Hı. Siz yine burada çalışacaksınız. Ne olursa olsun kabullenmeniz gerekiyor.
Hiç halim kalmadı. Gece on olmuş saat. Mesaimiz bitti. Ne? Biz şimdi saat ona kadar mı çalıştık? Evet. Görgüsüzler. <sighs> Koy şunları. Ah. Ne? Bir dakika, bir dakika. İpek nerede? İpek orada. Arkadaşınızı alabilirsiniz. Niye biz burada lokantaya girdik anlamadım.